Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün PK XD'de karakterimi kendi gerçek hayattaki kendime benzetiyorum. Hadi başlayalım. Yüz ifadesi dursun. Mu acaba yok. Saçım birazcık şey neydi? Açık kahverengi. Ve uzun olacak. Şu kaç TL? Oha. Bizi kazıklarlar. Çık çık. Uzun olacak ya benzeyecek. Arkadaşlar ya ben bunu uzun önce seçtim ama Çakır'ı hiç beğenmiyorum. Nerede o ya? O lazımdı. Nerede? Az önce görmüştüm ama nerede olduğunu göremedim. Bu arada okul kıyafetimi yapacağım. Yani okulda giydiğimi. Bakalım bakalım bakalım. Nerede? Ha şu. Evet. Gri olacak altım ya. Gri ya da kahverengi. Yok kız benzetme olarak. Bakalım. Şunu alayım. Bakayım bir son kez. Ay kayıt durdu. Ben son kez bakayım. Tamam. Ya kayıt bir kere 100 kere kapanıp duruyor. Neyse bunlar olmasın. Ayakkabılara geçelim. Bot olacak ya bot. Bak geri kapandı neyse. Neyse bot olacak. Evet botumu da giydik. Maske falan istemiyorum. Şimdi bu şap, ay bu çanta olsun. Evet. Normal çantam mor benim. Alalım. Paracıklar gitti, gitti. Bu kız niye durup durup duruyor? Ay ben pet yerine niye gidiyorum? Evet. Kuaförden sonra pizzacıyım bu arada arkadaşlar. Neydi? 20 abonede şeyle neydi? Bu kanalın nasıl bir şey yani? Neden kurduğumu ve ASMR'li olacak. O sırada takipçilerim bana adlarını ve şeyleri yazacak numaralarını. Ben de onların evinde bakacağım. Birazcık gezelim. Neydi şimdi? Yemek yedikten yani pizza yedikten sonra biraz Jüpiter'e gezeceğiz. Sonradan videoyu kapatacağım.
Oturalım. İçimden, ay masadan geçti. Yuh. Yedim. Bir tane daha alalım. Onda do Jüpiter'e binince bin, söyleyemedim. Binince yiyeceğim. Evet yedim. Evet. Şurada evet. Ah. Evet arkadaşlar yine görüşürüz. Görüşürüz aşkolar.